Oh, güzel. Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars... Lan yanlışlıkla arkadaşıma attım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars'ta birlikte sizlerle Brawl Pass'ın sonuna geldim arkadaşlar. İnan gıcık kapı. Brawl Pass'ın sonuna geldim arkadaşlar. Ve şimdi King Lou'yu alma vaktim geldi artık. Ücretsiz kademenin de sonuna geldim yani. Hepsinin sonuna geldim. Önce bir rozet paketimizi alıyoruz. Şelinita Brock. İyi. Ve Kral Lou'yu alıyoruz arkadaşlar. Bu ne ya? Çok güzel kostüm. Oo.
New and improved flavor sauce. Blue is here for you.
Oo. Bayağı güzel. Bakalım. Evet, bayağı güzel arkadaşlar. İyi ki de almışım. Bugün sizlerle birlikte Kral Lou'yu aldık ve arkadaşlar kendimizi kaç kupa yapacaktık ya? Bir düşüneyim. Kendimizi 13.000 kupa yapacağız kendimiz derken kendim yani. O güzel, ne atıyorsan burada. King Lou kardeşim. Takım takım takım. Gılcık. Lan sen kime sen... Lan bu şerefsiz oğlum var ya, bu şerefsiz. Lan ben görmedim bu kadar canım gittiğini. Kanka kanka emoji emoji. Emoji. Burada değiller lan, değil mi? Mr. P, ben geldim. Hayırdır oğlum Pam? Sen kime şekil yapıyorsun? Şunu kıralım da canı artmasın. Gir lan oraya. Lan orada biri var. Oha lan Edgar. Edgar. Allah'ım geldi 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 geldi. La no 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 no. Olmadı be. Bu ne lan, yumurta mı yiyor bu? Yok yok, dondurma. Kırılmış yumurtaya benziyor abi, bu ne ya?
O sesler aynı mı? Sesi de şöyle bir değiştirselerdi be. Uf, çok güzel ama. Dur lan, o nasıl attı lan o altını? Oradan aldı. Oha. He, açıp koyuyor, tamam. Hadi bakalım. Devam edelim. Kral Lou'nun en güzel Lou skin'i arkadaşlar. Kral Lou. Zaten başka skin'i yok ya adamın. Surge'ün de çok güzel bir skin'i var arkadaşlar. Size söylediysem Şövalye Surge unutmadıysanız, herkes de unutuyor ya. Surge'ün de bir skin'i var Allah aşkına ya.
Blizzball, y'all.
Hadi be, hadi be, hadi be. Neyse, sen zaten ayı gibi bulsun yani. Tanksın sen. Sana hangi peni saldırdı? Megabo. Beyaz Megabo. Bir git. Bak var ya, bu benim sinirimi bozuyor. Lan kaçsana. Kaç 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 kaç. Ben Brawl Pass almış adamım ya. Allah ya, buraya zaten herkes saklanıyor ya. Bu ne abi? Onu da öldürebilirsiniz ama. Ama öldürmeyin. Aa, adamın oyunu kasıyor, doğru ya. Bunun elinde yumurta var ya. Ne, adamın elinde yumurta var.
Try a Blizzball, y'all.
Güzel güzel. Evet, hadi başlayalım. Ama şu sesi değiştirselerdi ya. King Lou böyle mi ses çıkarıyor? Kendi Blizz bağlıyor. Aynısı. E tamam, geldik. Hoppa hoppa hoppa. Surge kırar o kutuları. Surge adamları, gerisi yalandır. Hoppa. Sen kime vuruyorsun? Artist. Lan öldün çık. Oğlum böyle yazmayın ya adınızı. Sonra gıcık oluyorum böyle. Öldürüyorlar beni. Adı da öldün çık. Sanki bana öldün çık diyor adam. Çıkmayacağım. Bana ne? Şimdi ulti yok değil mi? Lan yürü git. Ultisi de olacak şimdi bu adamın. Oh, değmedi ki. Lan. Oğlum, bir senin ultin öyle gidemiyor. Kardeşim üzgünüm ama.
Lan oğlum vurma. Hayır hayır hayır. Şerefsiz oğlum. Şerefsiz. Allah. Öldürdüler beni. Seni öldürmesinler sırf ya. Seni öldüremez ki zaten bir. Daha ne düşünüyorsun? Bak atla sen onun üstüne. O seni paramparça eder zaten. Sen sırçı kafa mı tutuyorsun lan? Hoppa. Atsaydım bari doğru. Yay! Oh my god, çok güzel. King Lou çok güzel. Maga be öldük. Yes be, ikinci olduk Maga. Şunu da kırdım. Bekleyin abi ya. Adam olsun ya. Tövbe. Gel lan sen buraya. Arkadaşlar yalnız King Lou'nun ultisi elmas. Onu söyleyeyim, ultisi de elmas gözüküyor. Maga ya. Kaybettik Maga ya. Neyse aman. Arkadaşımla beraber 13.000 kupaya geliyorduk arkadaşlar. Ha, bu kadar yeter aynen. Aynen arkadaşlar, diyor ki Gale'ımız arkadaşlar abone olun. Ve çıktı. Evet şimdi tek hesaplaşma atacağım arkadaşlar. Tek hesaplaşmayı kazanacağım. Kazandıktan sonra 13.000 kupaya geleceğim. 13.000 kupaya geldikten sonra da ne yapacağım sizce? Videoyu bitireceğim. Mega kutuyu açacağım. Bak şunu alacağım oğlum. Ya Edgar ya. Al al al. Al al al, senin olsun al. Sen zaten hiç kimseye şeyden saldıramıyorsun. Oğlum ne atıyorsun? Şimdi uzaktan mermi mi? Lan yürü git. Lan yürü git. Oraya atlar inşallah ya. Bu muydu ya? Hayır. Ne oluyor? Hiçbir Edgar atlamasın benim üstüme. Korkuyorum vallahi, yürü git. Bunun o kadar ultim var, atlamıyorsun he üstüme. Adamsın sen. Ne yaptığına baksanıza ya.
King Lou Allah. Lan beni sen şimdi öldüreceksin ya. Yürü git. Yürü git. Allah Allah Allah, unuttum lan. Unuttum, unuttum. Lan yürü git. Oğlum unuttum ya onun ultisi olduğunu. Allah, inşallah dibime doğru girmezsin sen. Noob oynamayı biliyorsun değil mi? Lan ne yapıyorsun? Maga ya. Neyse maga. Kazanacaktık maga. 86-92. Bir maç daha kazanalım abi ya. Yeter ki bir maç kazanalım. Ve 6 kupa daha gelirse 92. Dıdın dın dın. Ben daha güzel oynuyorum kardeşim. Sen kimsin? Kimsin? Abi ben senden takım olmaya çalışıyordum ama. Yes maga, yes yes arkadaşlar, yes. Sonunda gelebildik arkadaşlar. Mega kutumuza 13.000 kupa olduk arkadaşlar. Bugünlük. Arkadaşlar şöyle bir şey deniyorlar ya, çok saçma. Bakın geliyorlar şimdi. Oğlum diyorum ki yani bu ne? Bu ne oğlum? Bakın böyle donuyor arkadaşlar. Bu Tanuki Jessie'nin de tareti böyle olak yapıyor böyle bildiğin. Ağzını böyle büyütüyor bakın. Sizde böyle olmuyorsa bende çok oluyor. Hep oluyor arkadaşlar. Hep oluyor. Bakın şu taretin ağzına bakın ya. Neyse. Şimdi mega kutumuzu açalım. Zaten 5 yazacağı belliydi. Aynı. Mega kutu için böyle yapmadım. Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşım Gale ile birlikte, yani gerçek adı Gale değil. Arkadaşımla birlikte 10.000 kupaya kadar geldik arkadaşlar. Mustars'ımız da geldi. Mustars'ımız. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu video için çok uğraştım arkadaşlar. Videoyu durdurdum, açtım, durdurdum, açtım. Siz tabii ki de göremiyorsunuz çünkü bayağı bir durdurdum. Bayağı bir uğraştım. Hep kupa düştüm yemin ederim. O yüzden arkadaşlar emeğim için bu videoya like ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.